Yemek Tarifleri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz üzümlerden reçel yapacağız. Bunlar benim bahçemden kestiğim üzümlerim. Olmaya başladığı zaman genelde arılar bu üzümleri şerbetlerini içiyorlar ve bu şekilde kuru kuru kalıyor. Ben de ne yaptım? Birazını topladım. Sizlere göstermek amacıyla bahçemi göstereceğim şimdi. Evet, bakın arkadaşlar, üzümlerim bu şekilde bahçemde uzun uzun. Bakın. Genelde arılar şerbetlerini içtikleri için bunları kesmemiz lazım. Reçel olarak değerlendireceğiz. Bakın, deste deste üzümlerim var. Evet, birazını topladığım için burada. Daha da yetmezse toplayacağım. Bakalım göz ayarı ne kadar olacak. Şimdi bunların tanelerini ayıracağım. Sizlere bahçemi de gösterdim bu manayla. Öyle üzümleri çok çabuk dökülecektir. Bakın şimdi. Şöyle büyük bir kabım var. Bu şekilde. Daha sonra yıkayacağım zaten. Bu şekilde üzümlerimi taneleyeceğim. Daha sonra devam ederiz. Evet, üzümlerimi ayıkladım. Güzelce yıkadım. Oldukça bir uzun zamanım oldu hazırlamak için. Üzümleri taneledim. Gördüğünüz gibi bol suda yıkadım birkaç kez. Şimdi şeker ilavesini yapacağım. Şeker ilavesi nasıl olacak derseniz, şeker ilavesi şöyle büyük bir tencere için hazırladım. Üzümlerimi şöyle bir ölçü olarak kullanmam gerek. Ne gibi ölçü kullanabiliriz? İstediğiniz bardak, tas, her şey olabilir. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde bir tas üzüm doldurdum. 1, 2, 2, evet, 2 tas üzümümüzü döktük. Şu anda ölçümüz belirlendi. Gördüğünüz gibi bu kadar da bir fazlası var. Ne yapıyoruz? Bu tas ile 2 tas dolusu şeker ilave edeceğiz. Şöyle bir tas şekerimi hazırladım. Döküyorum. Bütün, evet, şeker birebir ölçü.
Evet, şeker ilavesini yaptık. Şu tas ile birebir ölçü, yani 2 tas şeker döktüm. Üzümlerimi şekerledim. Şimdi bu şekilde 1-2 saat bekleteceğim ki üzümler suyunu salsın. Eğer sizin zamanınız varsa akşamdan bu şekilde şekere yatırıp sabah reçelinizi yapabilirsiniz. Ben 1-2 saat bekleteceğim. Biraz suyunu salacaktır. Daha sonra pişirmeye geçeceğim. Evet, üzümlerimi şekerlemiştim 1-2 saat önce. Gördüğünüz gibi şekerler erimeye başladı ama çok fazla suyunu salmadı. Bunun için ne yapıyoruz? Şöyle bir su bardağı kadar su döküyoruz. Dibine yapışmaması için biz kendimiz suyunu saldıracağız. Şimdi ocağa koyacağım. Eğer dediğim gibi akşamdan yaparsanız üzümler suyunu salacaktır. O zaman su koymanıza hiç gerek yok. Kendi suyunu salacaktır. Ben sabahtan yaptığım için çok fazla suyunu salmıyor. Şimdi ocağa koyuyorum kaynamaya reçelimizi. Evet, üzümlerim şu anda ocakta. Gördüğünüz gibi bir su bardağı su koymuştuk. Şekerler çok çabuk erimeye başladı. Şimdi suyu da ilave ettik ve ocağa koyduk. Şekerler suyunu iyice salmaya başladı. Çok fazla karıştırmıyoruz ki üzümlerimiz parçalanmasın. Evet, reçelimiz şu anda suyunu saldı oldukça, bakın sulandı. Hafif hafif kaynamaya başladı. Evet, bu şekilde. Evet, kaynasın. Evet, reçelimiz kaynıyor. Gördüğünüz gibi böyle biraz, çok az biraz karıştıralım. Üzerinde biriken şu köpükleri şöyle kaşığımızla alalım. Ne kadar alsak da yine birikecektir ama birazını temizleyelim. Biraz daha kaynayacak. Daha henüz olmadı. Reçelimiz sulu şu anda. Evet, reçelimizin köpüklerini arada bir aldım. Şu anda hala kaynıyor reçelim. Şimdi reçelimi çeyrek limon sıkıyorum ki şekerlenmesin. Kış için saklayacağım ben bu reçeli. Hemen kullanmayacağım, tüketmeyeceğiz. Evet, limonunu da sıktık. Biraz daha kaynasın.
Evet, reçelimiz şu anda oldu. Bakın gördüğünüz gibi sürekli köpürüyor. Bu da ne demek? Reçelimiz olmuş demek. Kıvamı gelmiş demek. Bakın. Azıcık şuraya test yapalım. Ayırdım. Tabağa biraz koydum. Bakın hala sıcak ama bakın akıcılığına yavaş yavaş akıyor. Bu da reçelimiz olmuş demek. Ocağımızı kapatalım. Bu kadar yeterli. Üzüm reçelimiz şu anda oldu. Ocağımızı kapatıyoruz. Sıcak sıcak kavanozlara dolduracağız. Üzümlerin bu şekilde renginin dönmesi lazım. Bakın şerbeti kahverengiye dönmeye başladı. Bu da reçelimiz olmuş demek. Evet, gördüğünüz gibi tabağa reçelimden koydum. Reçelleri şimdi kavanoza dolduracağım. Kavanoza koydum reçellerimi. Gördüğünüz gibi 2 şişe kavanozum çıktı. 2 kavanoz reçelim. Şimdi sıkı sıkı bunları kapatayım ki ağızları hava almasın. Çok sıkı kapatmamız lazım. Bir tanesini kapattık. Diğerini de kapatalım. Evet, kış için reçelimiz hazır. 2 kavanoz oldu. Bir de şu tabakta olan çıktı. Gördüğünüz gibi bu şekilde koyu olmasına dikkat edin üzüm reçellerinin. Eğer sulu yaparsanız bozulma yapabilir. Artı limon sıkmayı da unutmayın. Çünkü limon şekerlenmesini önleyecektir. Evet, kış hazırlıkları kapsamında sizlere üzüm reçeli tarifini vermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler. Hoşça kalın, afiyetle kalın, sağlıcakla kalın.